Hem diplomaside hem terörle mücadelede hem de Türkiye genelinde ekonomide elde etmiş olduğu kazanımların bir şekilde üstünü örtmeye çalışıp onları karalama kampanyası yürütmeleri bir yandan da terör örgütlerine adeta bir alan açıyor ki son zamanlarda özellikle yine FETÖ'nün benzer taktiklerle yeniden saldırıya geçtiğini, terör örgütünün bu durumdan istifade ederek yine Türkiye içerisinde bazı saldırılara giriştiğini görüyoruz, değil mi?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi Tahir Bey, tabii Mehmet Bey de detaylı bir şekilde konuya değindi. FETÖ varit saldırılar özellikle dün yaşadığımız olaydan da yola çıkarak kesinlikle son dönemlerde hani böyle tesadüfvari bir şekilde nitelendirebileceğimiz, bunu siyasetin doğal mecrasında gelişen bir en basitinden bir gazetecilik faaliyeti olarak değerlendiremeyeceğimiz çok basit bir olayı dün hep birlikte yaşadık. Tabii bu dili biz çok iyi tanıyoruz. Uzun zamandır aslında bu FETÖ tabii darbe 15 Temmuz süreciyle değil de hep herkesin bildiği, kamuoyunun çok yakından takip ettiği ta Gezi olaylarından beri aslında Türkiye'nin kazanımları, o zamanki ekonomik göstergeler, o zamanki Türkiye'nin konumunu düşündüğümüzde biraz filmi geriye sardığımızda tabii hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Bunları sık sık hatırlatmak lazım. Sizin de biraz önce o kronolojik sıralamada bahsettiğiniz gibi aslında gündem çok sık değiştiriliyor, değiştirilmek isteniyor. Yeni bir algı operasyonu, işte bu tabii elde edilmek istenen tabii ne olduğunu çok net bir şekilde Sayın Metiner izah etti. Aslında bunun çerçevesinde oluşturulmak istenen bu algı operasyonları çerçevesinde bu kronolojik sırayı sık sık hatırlatmakta fayda var ama daha da geriye gidip bu işi ta Gezi olaylarına kadar götürmek mümkün. Dediğim gibi orada Türkiye'nin o zamanki ekonomik göstergelerine, Türkiye'nin o zamanki konumuna baktığımızda ne kadar uzun zamandır belki Cumhuriyet tarihinde hiç olmadığımız kadar Türkiye'nin çok muazzam bir veri elde ettiği, çok refah seviyesini çok üst düzeye çıkarmaya aday olduğu bir dönemde ve maalesef işte bu içten kışkırtılan sokak olaylarıyla olsun, bu tip algı operasyonlarıyla olsun yapılan eylemler Türkiye'nin en nihayetinde işte 15 Temmuz sürecine kadar gelmesine ve akabinde yaşanan, hep birlikte yaşanmaya devam eden bu operasyonlar hiçbir zaman bizim tesadüf olarak nitelendirebileceğimiz, doğal mecrada gelişen olaylar olarak nitelendirebileceğimiz meseleler değil. Tabii FETÖ sadece terör örgütü olarak Türkiye'nin mücadele ettiği bir FETÖ örgütü mevcut değil. Biliyorsunuz birçok terör örgütüyle, birçok anlayışla Türkiye'yi çok çeşitli mecralarda zayıflatmak için dışarının da desteğiyle birkaç tane maalesef dünyanın çok yakından tanıdığı bu terör örgütleriyle Türkiye'nin aynı anda mücadele etmesi gerçekten çok zor bir dönemden geçtiğimizin de aynı zamanda göstergesi. Bunlara karşı hep birlikte çok uyanık, çok dikkatli olmamız lazım.
İşte bunu dediğim gibi dün yaşanan olayı, o dili, o tavrı, o üslubu biz daha önce de çok yakın zamanda yine yaşadık ve bunu da o çerçevede tabii değerlendirmek lazım. Tabii işin hukuki boyutu da mutlaka olacaktır. Hemen o şekilde bir belki ön yargıya da kavuşmamak lazım ama biz dünün aşağı yukarı vatandaşlarımız FETÖ'nün ne olduğunu çok iyi bilen, çok iyi gören, müşahede eden ve 15 Temmuz'da gerçek yüzünü ortaya koyan o örgütün nasıl bir mantıkla işlediğini, nasıl bir mantıkla hareket ettiğini çok yakından tanıyan vatandaşlarımız dünkü olayı da eminim bu konuda aynı şekilde bağdaştırmışlardır. Onu kafalarında bir yere oturtmuşlardır. Ben önümüzdeki günlerde bu çok daha net bir şekilde bunun detaylarının ortaya çıkacağını ve burada amacın ne olduğunun çok daha net bir şekilde ortaya koyulacağına eminim ama dediğim gibi bu tabii burada bitecek bir olay değil. Arka arkaya o biraz önce bahsettiğiniz o kronolojik sıralamanın akabinde çok yeni olayların olması da çok muhtemeldir. Önemli olan burada birlik beraberliğimizi muhafaza etmek, özellikle parti içinde, Cumhur İttifakı içinde bunun hep birlikte bu birlik beraberliği muhafaza edip bunlara karşı uyanık ve dikkatli olmak bizim için.
Şimdi Kasım Bey, şunu da sormak istiyorum özellikle İYİ Parti...
Bir öneride bulunabilir miyim?
Buyurun, buyurun Sayın Metiner.
Şimdi bakınız, vakit varken acilen hemen şimdi yapmamız gereken tek bir şeye dikkatini çekmek istiyorum. Devlet bürokrasisi yeniden yapılandırılmalıdır. Milletvekiliyken de bunu defalarca köşe yazılarımda, televizyon konuşmalarımda dile getirdim. Babacan, Davutoğlu, Abdullah Gül zamanında sistem içine yerleştirmiş. Başkaları da var da hala partimizin içinde oldukları için isimlerini vermeyeceğim. Ama Tayyip Erdoğan'a nasıl baş kaldırdıklarını, reise parti içinde nasıl baş kaldırdıklarını, Erdoğansız bir AK Parti operasyonu nasıl siyasi aktörleri olarak kendilerini konumlandırdıklarını bildiğimiz bir dönem devlet katında muteber isimlerin sistem içine yerleştirdikleri unsurların tasfiyesi şart. Devlet bürokrasisini yeniden yapılandırmalıyız. Bir Anadolu Ajansı muhabiri o cesareti nereden alıyor? Bu bir muhabir değil, bir gazeteci değil. Buna benzer sinmiş kripto unsurlar, Erdoğan'ın zayıflamasını dört gözle bekleyen, zayıflandığında da bağışıklık sistemi örneğinde olduğu gibi harekete geçen mikroplar var. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize bir kardeşi olarak, bir evladı olarak kendisini seven, uğruna ölümü göze alabilecek kadar kendini seven ama Türkiye sevdasıyla dolu bir insan olarak rica ediyorum. Devlet bürokrasisini yeniden yapılandırın. Aksi takdirde sadık olanlarla yol yürümezsek kripto unsurlar bizi içeriden çökertirler. 15 Temmuz'da biz bunu gördük. Etrafımızda kimse yoktu. Yapayalnızdık.
Cumhurbaşkanımızı karşılamaya gelen insanların sayısı milletimizin yiğit evlatlarının dışında parmakla sayılacak kadar azdı. Ama darbe geçtikten sonra gene Cumhurbaşkanımızın etrafını doldurmaya başladılar. Yeni bir 15 Temmuz yaşamamız gerekmiyor tecrübe almamız için. O yüzden dünkü olay, bundan sonra yaşanabilecek başka olayları da varsayarak Sayın Milletvekilimizin de dediği gibi devlet bürokrasinin acilen eş, dost, akraba kayırmacılığından uzaklaşıp yeniden tanzim edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde 2023'e doğru giderken kendi içimizden yeniden vurulabiliriz ki bu bizi daha da fazlasıyla üzebilir.
Şimdi teşekkür ederim Sayın Metiner. Sayın Gülpınar'a da şunu sormak istiyorum. Özellikle Rize'de yaşanan o olaylarla ilgili. Sonuçta bu saldırıya imza atan da yine oradaki esnafa, vatandaşa yönelik saldırıya imza atan da İYİ Partili bir siyasetçi. Erzurum'da bir ilçe başkanı olduğu ortaya çıktı. Haliyle yürütülmek istenen siyaset bundan böyle nasıl görünüyor Millet İttifakı cephesinde?
Evet, tabii o görüntüler çok vahim. Yani bunu kamuoyunun gözü önünde cereyan etmesi tabii ki bir muhalefet partisinin iktidara aday olduğunu iddia eden, iktidar için gayret ettiğini iddia eden bir muhalefet partisinin daha muhalefetteyken en ufak bir olayda dahi kendi gerçek yüzünü ortaya seriyor olması da gerçekten bir vahamet. Bunu aslında vatandaşlarımızın, halkın çok iyi değerlendireceğine ben inanıyorum. Çünkü yıllarca 20 yıldır AK Parti'nin iktidarda olduğu dönemde zaman zaman yaşanan bazı olumsuz görüntüler aslında bizim de tasvip etmemiz ama bizle alakası olmayan birçok olayda bizi bağdaştırıp Sayın Cumhurbaşkanımızı eleştiren, aslında Cumhurbaşkanımızın, partimizin hiçbir şekilde dahli olmadığı bazı münferit olaylarda dahi partimizi eleştiren, bizleri eleştiren zihniyet bugün direkt kendi partililerinin, kendi mensuplarının yaptığı bu vahim olaya karşı en ufak bir ne kendi ittifakları içinde ne birlikte hareket ettikleri diğer partilerden herhangi bir eleştiri, herhangi bir buna yönelik bir tavır görmek şu ana kadar mümkün değil. Tabii bu da işin ayrı bir vahim boyutu. Yani dediğim gibi daha muhalefetteyken en ufak bir olayda dahi herhangi bir eleştiriye dahi tahammül gösteremeyen ama yeri geldiği zaman Türkiye'de ifade özgürlüğünün olmadığını her platformda, her şartta yabancılara dahi bu propagandayı yapan bir anlayışın kendi içinde dün işte ifade özgürlüğü kavramının ne kadar yerlerde süründüğünü, ne kadar ayaklar altına alındığını, özellikle bir muhalefet partisi, küçük bir muhalefet partisi tarafından dahi yapılan muameleyi hep birlikte değerlendirmek lazım. Buna çok ciddi bir şekilde üzerine eğilmek lazım. Allah muhafaza, Sayın Metiner'in de dediği gibi yarın herhangi bir şekilde bir iktidarın herhangi bir tarafından tuttukları zaman vatandaşın demek ki en ufak bir eleştirisine dahi tahammül edemeyeceklerini Dünkü olayla aslında göstermiş oldular. Dün bu olayı, bu şiddeti dahi uygulamayı cesaret eden, cesareti kendilerinde bulan anlayışın yarın Allah korusun gücü eline geçirmek durumunda kaldığında vatandaşa nasıl bir muameleyle muamele edeceğini hep birlikte bunu değerlendirip görmek lazım. Gerçekten esefle, teessüfle kınıyorum ben dün yaşanan oradaki olayları. Ve bunu dediğim gibi önümüzdeki günlerde daha çok sık dile getirmek lazım ve muhalefeti de bu konuda çok yakından takip etmek lazım. Bakalım ifade özgürlüğü konusunda bugüne kadar her konuda bizi eleştiren, yabancının önünde dahi bizi eleştiren o anlayış kendilerinin bu yaptıklarını nasıl gündeme getirecekler veya gündeme getirip getirmeyeceklerini hep birlikte takip etmemiz lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar ve siyasetçi yazar Mehmet Metiner'e aktarmış olduğu bilgileri ve yorumlarından ötürü.